Ölüm dünyasında yaşadım. Aklımın ve ruhumun yarısını burda kaybettim. Tırpan tırpan acılar yığdım göğsümün üstüne. Nedenlerini bilmediğim acıları. Şafağa beş kala güneşin vurulduğunu, gök kubbenin yere eğildiğini gördüm. Ezan sesinde kendi selasını dinleyenlerin çığlığını duydum. Ben neler gördüm neler. İnsanlığın bittiğini, ciğersizleri, vicdansızları gördüm. Gözlerini hırs bürümüş canileri gördüm. Çakıl taşları arasında gök mavisi gözleri, anasının göğsünde kınalı kuzuları gördüm. Ben kaç sefer yattım ölüm dünyasında uykulara. Sıra sıra dizilmiş musalla taşına toprak renginde yüzler, hayali yarım kalan canlar, yaprak yaprak dökülen güller gördüm. Melanet yağdı Şubat'ın ilk haftasında. Gökyüzünden tufanlar felakete dönüştü. Anaların göz bebeklerinde kanlar, avuçlarında toprak, uzaklara savrulmuş yarenleri, tarumar olmuş hayalleri. Dağ gibi babaların yıkılışını, un ufak oluşunu gördüm. Ben neler gördüm neler.
Yıkılan, viran olan memleketimi enkaz altında Mehmetleri, Ayşeleri, Yağızları, bebekleri, melekleri, anaları, aksakallı babaların yok oluşunu gördüm. Ben kendimi çaresiz, zavallı, biçare gördüm. Ben kendi kendimi yitirdiğimi gördüm. Kuşların çırpınışını, ağlayıp figan edişini, yuvaların dağılışını, ocakların sönüşünü, dağların parçalandığını gördüm. Ben her gün ölümle burun buruna geldim. Yer yerinden oynadı, dağlar çarpıştı. Nice canlar enkazda toprağa karıştı. Memleket talan oldu, ranta dönüştü. Benim ciğerim yanıyor. Benim ciğerim yanıyor. Ciğerim yanıyor. Ciğerim. Şiir Hacı Gümüş. Seslendiren Sernil Destina.